Çocukluğumdan beri hep zor zamanım olmuştur ama Rabbimle şöyle diyorum o zaman. Hmm, Rabbim, elhamdülillah çok şükür beni unutmamışsın. Beni hatırlıyorsun. Her şeye kefil sensin ya Rabbi. Ben kimim? Ben hiçbir şeyim. Sen ne dersen o olur Allah'ım diyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle bir silkeleniyorum. Rabbim bana yeter diyorum. Allah var, gam yok diyorum ve ben böylece ayağa kalkıveriyorum. Dimdik. Elhamdülillah çok şükür. Bu gücü çok sevdiğim Allah dostundan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, başta da Allah Celle Celaluhu'dan alıyorum. Onun için Rabbim neyler, güzel eyler. Onun için böyle hep dik olursunuz. Hiçbir şey yıkmaz insanı. Siz yeter ki kalben Allah deyin, inanarak Allah deyin, teslim olun.